Merhaba arkadaşlar, bugün Farming Simulator iki bin on üçün oynanış videosunda karşınızdayım. Ee, <clears throat> isterdim ki co-op oynayalım. Maalesef e, Ferhat arkadaşımız gelmedi. Ama ikinci bölümde bekliyoruz kendisini. Evet. Şimdi evet, bütçemiz yaklaşık on iki bin lira bir e, paramız var. Saat altı, e, yediye geliyor. Bir çiftlik yapak bakalım. Buraya böyle tabla geçiyorsun arkadaşlar. E, iki bin on beşin oynamak isterdim. Ama e, indirdim işte, açılmadı, bir ekran gelmedi. Ses var, ekran yok. Ben de madem oynamak istediğim bir oyun zaten. Ben de dedim onun için oynayayım. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Çalıştırdık. Ha, otomatik pilot da varmış. Al bakayım otomatiği. Al lan. Evet. Ee, arkadaşlar oyunu pek bilmiyorum ama e, mod yapmışım olmam lazım mod. Ha, bir tek bunu yapmışım. Ha yo, aynen yapmışım ben mod. Bunları yapmıştım, hatırladım şimdi. Skynator, Horse Crampe, bir tane Dorsey galiba. Evet. Ee, mod nasıl yapılır onun da videosunu çeker. Gösteririm sizlere. <clears throat> İlk başta abi sen yapıyorsun. Sen ne yapıyorsun? Tavuklar. Ee, tavuklar abi neredesiniz siz? Tek sen misin lan? Evet. Tavuk alalım bakalım.
Kaç tane alalım? Şu arkadaşlar işte kaç tane hayvanınız ya da satın aldığınızı gösteriyor. Şöyle bir on yirmi tane tavuk alalım. Geldiler. İki koyun, iki de inek alalım. İnek. İnek yani. Buradan işte hepsini alacağız arkadaşlar. Ee, şu kısım sizin satın aldığınız, e, sizdeki olan eşyalar demek. İşte şu kısımdan da satın alacağımız eşyalarımız var. Evet, yirmi tavuğumuz tamam. Abi şimdi sen gel. Bir dakika, sen bir dur. Aynen, gel gel ya da gel. Şunu dengeleyelim şöyle bir. Bununla şimdi arkadaşlar lan ops. Ee, bununla ne yapacağız? Ee, şu makinenin yaptığı şunları alacağız. Oyunu pek bilmiyorum. Harbi bilmiyorum ya. Ne yapacağız acaba? Bununla mı alacağız? Gir abi şunu sen. Şu ne abi? Onu deneyelim. Sadece şu ekiyor biçiyor, onu görüyorum da. Bu ne? Ya bunu bağlamıyor mu acaba? Ya alıyor. Sana yük gerek mi lan? Ne oluyor oğlum? Al al, tamam sen de al. Şimdi şuna da bakalım ne yapıyormuş bu. Lan. Evet. Oha. Ne yapıyorsun? Bir dakika sen dur. Çık abi sen şuradan. Ver bana şunu. Yok yok. Geç de.
İndir şunları sen, al şunları, al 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 al. Tamam bekle, sakin sakin. Tamam dur şimdi abi. Sen, sen değil lan. Sen. Evet sen. Al şunu abi otomatiğe. Şimdi ne yapacaksın lan? Evet. <clears throat> Dur abi dur, gözünü seveyim la. He, bu ne? Bunun üstünden mi geçeceğiz? Tamam abi, ben olayı şimdi anladım. Bununla yapıp arkadaşlar şununla böyle yapacağız. Bununla geçeceğiz. Bununla böyle yaptıktan sonra ekeceğiz. Sanırsam öyle olacak. Hadi abi dön. Şimdi arkadaşlar. Sen doldun mu lan? Bunun dolmuş. Lan. Seni bırakacağız. Hadi hadi bas. Bir dorsemizi alalım. Ee, oradaki şeylerin hepsini şey yaparız. Dorseyi bir dolduralım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Doldur abi. Üçlü şey olmuş burada. Tamam mıdır? Ee, buradan hepsini alacağız arkadaşlar. Hepsi sırayla. Lan lan. Çekilin. Lan dur. Çık otomatikten. Geç abi sen. Hızlı hızlı hadi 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 hadi. Yavaş oğlum, borudan yemek mi? Ne yap lan? Borudan yemek yer gibi yemek yiyor bak.
Burası ahırımız. Ve koyunumuz. Kaç tane var lan koyunumuz? Bir tane mi? İki tane almadık mı biz? Oğlum o ne lan? Arkadaşlar siz de gördünüz, iki tane koyun aldım. Nerede diğer koyunum oğlum? Kaçırdınız mı lan? Harbi diğeri yok. Her neyse şöyle bir çiftliğe gidelim ya. Çiftlikte son durum. Dolmuş bak makine. Hızlı olalım ya. Hah, o da kaldı. Hay Allah'ım ya. Lan. Sen bekle abi. El freni çek, bekle. Tamam mı? Hepiniz, hepsini sırayla geçeceğiz. Tamam mı abi? Hadi eyvallah. Konu neydi ya? Evet. Sıfır olması lazım. Dur bir bakayım. Nasıl arayacağız? Bunlar, e, numaralar herhalde. yedi diyelim. yedi yedi. Arayamıyoruz ya. Para alıyor mu lan? Bir dakika. Yok, almıyormuş. Evet. Buğdaylarımız güzelmiş. Dur lan. Oğlum. Evet arkadaşlar sen bir dakika. Dur bir dakika, dur dur dur. Gel lan buraya. Yüzde kırk oldu ha. Sen abi gir abi şimdi sen.
İçeride de dolmak üzere. Diğer tarafına geçelim de alalım şeyleri. Aha doldu bile. Lan lan. Ya. Evet hadi. Dur dur dur. Geç abi. Doğru çalış, doğru çalış hadi. Bitecek hadi. Evet şöyle biraz hareketler yapalım. Başımız dönsün biraz. Tamam abi yakınlaş. Tamam. Hadi oğlum ya. Bir dakika şuraya geçeyim lan. Evet arkadaşlar, dilerseniz bu bölümü bitirelim. Aa, yumurta lan. Dur bakayım. Başka var mı yumurta? Ben var mı? Ben mi göremiyorum? Başka başka. Yok. Ee, evet arkadaşlar, bu bölümün da, videonun da sonuna geldik. Ee, susun be oğlum. Şey. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. İkinci bölümde belki Ferhat olabilir. Ee, olursa daha eğlenceli olur. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. O ne biçim bitiriş lan? <laughs>